Fenerbahçe bu sezonki en formda dönemini yaşıyor. Beşiktaş galibiyetiyle moral bulan Sarı Lacivertliler resmi maçlarda üst üste 4. galibiyetini aldı. Bu Fenerbahçe'nin bu sezon yakaladığı en başarılı seri.
Tough game because I think that
Futbolumuz gelişiyor. Özgüvenimiz yerinde ve bu da böyle maçları çözmemizi sağlıyor. Süper Lig'de hiçbir karşılaşma kolay değil. Bizim hedefimiz hepsini kazanmak. Derbiler de buna dahil.
Domenico Tedesco'nun ekibi son 7 rakibinin de 6'sını yendi, yalnızca Samsunspor'la berabere kaldı. Teknik direktör Oktay Derelioğlu'na göre Sadettin Saran dönemi Fenerbahçe'de olumlu değişikliklerle başladı.
Takım içerisindeki bütünlüğe sağlıyorlar. İçeride sükuneti, içeride huzuru sağlayınca başarı her ortamda gelir. Şampiyonluk yolunda da mücadelesinde de çok emin adımlarla giden hem yönetim adına da hem de teknik kadro adına da çok iyimser bir görüntü, bir tablo var.
Süper Lig'in 11. haftasında ikinci sıraya yükselen Fenerbahçe, lider Galatasaray'la arasındaki puan farkını 6'dan 4'e düşürdü. Fenerbahçe'de derbi öncesi tüm sakat oyuncular iyileşirken, Jhon Duran da Süper Lig'deki ilk golünü attı. Üstelik bu gol Dolmabahçe'de galibiyeti getirdi.
Jhon Duran geldiği günden beri en önemli işini yaptı. Baskıyı yaptı, istedi, arzuladı. Top önüne düştü ve ama çok net bir güzel bir vuruşla galibiyeti getirdi. Mücadelesinin ve emeğinin karşılığını aldı. Jhon Duran'ı başlangıç olarak bakarsak bundan sonrası için önemli. Jhon Duran'ı bunun için almadılar. Bu kadar için <laughs> almadılar Fenerbahçe takımına ama geldiği günden beri yaptığı en güzel iş, en önemli işi.
Fenerbahçe bir haftalık milli maç arası verilecek Kasım ayında Süper Lig ve Avrupa Ligi'nde toplam 4 karşılaşmaya çıkacak. 6 Kasım Viktoria Plzen, 9 Kasım Kayserispor, 23 Kasım Çaykur Rizespor, 27 Kasım Ferencvaros. 1 Aralık'ta ise Süper Lig'de dev derbi heyecanı yaşanacak. Fenerbahçe ile Galatasaray Kadıköy'de kozlarını paylaşacak.